Merhaba arkadaşlar. Ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses'ten kötü haber geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Kaza geçiren İbrahim Tatlıses'ten yeni haber. Gelen ekiplere ilk sözler geldi. Sanatçı İbrahim Tatlıses kızıyla beraber Bodrum'da trafik kazası geçirdi. Tatlıses ekiplerin çalışması sonucu araçtan çıkartıldı. Tatlıses'in sağlık durumunun iyi olduğu ve kazadan sonra ilk sözleri öğrenildi. Yapılan açıklamalara göre çarpışmanın etkisiyle minibüs şarambole devrildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri geldi ve ünlü şarkıcı ölümden döndü. Kazaya ilişkin yapılan açıklama şekilde araç içerisinde mahsur kalan İbrahim Tatlıses bilincinin açık ve konuşabildiği öğrenilirken Tatlıses'in beni araçla birlikte vinçle buradan çıkarın, daha sonra düzgün bir alanda beni çıkarırsınız dediği öğrenildi daha doğrusu yapılan kayıtlarda. Bununla birlikte araç çıkarıldıktan sonra alev aldı. Yani İbrahim Tatlıses bir nevi aslında ölümden döndü. Ve Tatlıses'in minibüste yanında kızıyla birlikte 4 kişinin olduğu öğrenildi. İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo ise kazanın tanığı oldu. İdo öndeki araçta olduğundan kazada yaralanmadı. Şoka giren İdo babasının kurtarılmasını izledi. Ve son durum bu şekilde. Biz de buradan ünlü sanatçıya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ancak yapılan açıklamalar bu şekilde. Umarız daha da kötü bir durum yoktur. İbrahim Tatlıses'i yanmaktan vatandaşlar kurtardı, aracı alev aldı. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.